Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir oya örneğiyle beraberiz. Dilerseniz yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar, tığ battımı önceden yapmıştım. Dilerseniz çimen kısmına geçelim. Tığımı ipime sabitliyorum. Tığ battımızı sabitliyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. bir, iki, üç de çektim. Trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanımı battım. bir, iki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma battım. Bir tane sık iğne yaptım. iki tığ battı uzunluğunda örümcek çekiyorum. Tığımı iki defa doladım. bir, iki tane tığ battı atlayıp üçüncü tığ battıya battım. bir, iki, üç, dört de çektim, trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanıma battım. Kalan yeri sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamı ters çevirdim. beş zincirimi yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Oyamı çevirdim. Zincirimize battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. iki oldu. üç tane yapacağız aynı şekilde. Tekrar altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Oyamı tekrar tersini çevirdim. beş zincirime battım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. altı zincirimize battım. Yuva oluşturdum. Tekrar sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Tekrar örümcek çekiyoruz. Aynı boyutta olmasına dikkat edelim. iki tane tığ battı atlayıp üçüncü tığ battıma batıyorum.
Yandaki tığ battıma battım. bir iki tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. bir iki üç de çektim, trabzan oluşturdum. bir iki üç dört beş tane zincir çektim. Trabzanımın arasına battım. bir iki tane zincir çektim. Yandaki tığ battıma battım. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar örümcek yapıp tığımı iki defa doluyorum. bir iki tane atlayıp üçüncüye batıyorum. dörtte çekiyoruz, trabzan oluşturuyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Araları ben bir yaptım. Siz kendiniz sıklığına göre ayarlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, çimen kısmını bitirdim. Dilerseniz üst çiçeklerine geçelim. Tığımı ipime sabitledim. Çimenimizin üst, üst kısmındaki beş zincire sabitledim. bir iki üç zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. bir iki üç de çektim. Trabzan oluşturdum. bir iki üç dört beş zincir çektim. Trabzanıma battım. bir iki üç zincir çektim. Zincirimize batıyoruz. bir iki üç zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. bir iki üç de çektim. Trabzan oluşturdum. bir iki üç dört beş tane zincir çektim. Trabzanıma battım. bir iki üç zincir çektim. Zincirimizi aşağıya battım. bir iki üç zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. bir iki üç de çektim. Trabzan oluşturdum. bir iki üç dört beş zincir çektim. Trabzanımıza battım. bir iki üç zincir çektim. Zincirime battım. Bu şekilde beş tane oluşturacağız. bir iki üç zincir çektim. üç de çıkardım. bir iki üç dört beş zincir çektim. Trabzanımızın arasına battım. bir iki üç zincir çektim. Aşağıya zincirimize battım.
bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. bir, iki, üç de çektim. Trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın arasına battım. bir, iki, üç zincir çektim. Zincirimize battım. Bir tane sık iğne yapıp ipimizi koparıyorum. Çiçeğimiz bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi sarı rengimizi yapalım. Tığımı ipime sabitliyorum. Çimenimizin üst kısmındaki beş zincire ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Zincirime battım. bir, iki, üç de çektim. Trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanıma battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aşağıya zincirimize battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. üç de çekip trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanıma battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aşağıya zincirimize battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. bir, iki, üç de çektim. Trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanıma battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aşağıya zincirimize battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. bir, iki, üç de çektim. Trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanıma battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aşağıya battım. dört oldu. Bir tane daha yapacağız. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üç de çekip trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim.
Trabzanıma battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aşağıya battım. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, oyamız bu şekildeydi. İnşallah beğendiğiniz bir oya örneği olmuştur. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.